Bugün gerçekten heyecanlı ya. Birmingham'dan buraya doğru süreceğiz. Enteresan bir yolculuk bence bizi bekliyor. Zarife'nin deyişine göre 4 gün, benim deyişime göre de bir haftadan önce biz bu turu bitiremeyeceğiz. Anlat.
Ne anlatayım?
<laughs> Gözlerde yorgunluk, yüzde kızarıklık.
Get that end off though. Yeah. But sometimes that's stuck on really hard.
Gerçekten. Evet, heyecanla bekleyiş devam ediyor. Şu anda Zarife'yi bekliyorum.
Stres. Ne diyeyim? Botum var ya, senle mi konuşacağım?
Bir şey söyleyeceğim yalnız, benim de botum var.
Ya olabilir de yani.
<laughs>
Seninkiyle benimki denk mi şimdi?
Oh yeah.
<laughs> Şimdi arkadaşım yani kalite farkı var yani.
<laughs>
Bunları bana rica ediyorum.
Kalite farkı var da bir şey söyleyeceğim. Botum şu anda Birmingham'da da kalabilir yani. Bence bunu döndükten sonra söyle.
Geldim döndükten sonra hava atmaya başlayayım.
Evet, hayır.
Tamam.
<laughs>
Canım arkadaşım. <laughs>
Ne kadar samimi içten bir arkadaşımdı. <laughs> Sana bırakacağım dümeni, sonra çekeceğim video.
Londra'ya girdiğim inen tanımıyorum. O.
Hayır hayır, atıyor direkt nehre.
<laughs>
Yazıyor mu?
Eğer gidebilirsek abi. Tren hala
Yazıyor mu? Bol botların olduğu yerde böyle. Poyraz, Poyraz.
yapma. Gergin gergin ağlıyor orada böyle.
<laughs>
Tamam ya. Allah kahretmesin diye ağlıyor.
Hayır, bu araba değil ki mesela. Durdurunca da durmuyor ya. Hani kapatsan bile kontağı o gidecek.
Aa.
Çarpmamıza rağmen hala geriye çekmiyorsun bunu. Çek, çek, dinle.
Korkuyorum. Çok.
Çek, çek, çarpacağız. Tabii.
Ama ben bunları hiç bilmiyorum.
Hızı ne kadarsa.
Yani iyi ki varsın.
Hızı mesela böyle gazı açar, sonra kapatırım motoru.
İyi ki varsın.
Şimdi yola çıkıyoruz.
Ver bakayım çocuğun şeylerine bakayım.
Evet. Ne diyorsun?
Gözlüğüm pardon. Bot sahibi insanım ben. Aa bak şimdi maske. <laughs> Maskem evet.
<laughs> Hala sen maskeni takma. Sen hala maske.
Ay dışarıdayız şu an.
Hayır, olmaz.
If I could start the story from the end, then maybe I could end all this pretending. I'm not too sure of everywhere I've been. This medicine keeps telling me I'm winning. Oh, Marilyn, where have you been?
Geç kalacağız.
I've been looking for a place within all this carousel is spinning me
Kadar.
Ne kadar da turistsiniz. Vay Birmingham. Diyoruz. <laughs> Nerede? Bot nerede?
Sağda.
<laughs> Benimki gibi fakir botu değil.
Ay, estağfurullah canım.
<laughs> Hello. <laughs> Bota geldik şu anda. İşte bot bu. Evet, şimdi içerideler ve içeri giriyoruz.
Okay.
Yeah, that's for the boat facilities. Good luck. <laughs>
Wish me luck.
Okay, where should we start? This one is, we're currently using, so it's like,
Ah, perfect.
but there's, you'll go through a very long tunnel.
Yes.
It's like 1.5 miles or something.
Is it?
Yeah. Is it Blisworth?
How many minutes long?
Oh, 20 minutes, half an hour?
20 minutes. Yes, I passed Islington Tunnel. 18 minutes.
Okay, yeah. So similar.
Yeah.
Long.
Long journey.
Yeah.
<laughs>
Sorry, dear friend. You're gonna hate me after this journey.
Maybe my.
Ah, this is the water tank.
Yeah, exactly. So water tank on the right. I don't know.
First fail. <laughs> Yeah.
It's not a drone?
Not draw.
It's a fake.
Fake.
It's a fake drawer.
Are you serious?
Yeah. So the sink's here.
The sink's behind there.
So where would it go?
Yes.
<laughs>
<laughs>
All right.
Yeah.
Yes.
Bathroom. Okay, so I put the toilet in there.
Yes.
Mm-hmm.
Okay.
Normally the toilet's behind the door.
Yeah.
So water pump, that's full.
Mm-hmm.
Yes, full nearly. Ah, yeah.
So you know weed hatch? Yeah.
Yes. Yani eğer giderken pervanemize bir şey takılırsa duracağız.
We catch me? Huh. Huh.
Burayı açacağız. Elimizi sokacağız. Yorganı çıkartacağız. Ve <laughs> Ah, perfect.
Front. Yeah.
Ah, all right.
And this is for the...
The horn.
Oh!
<laughs>
Level is good.
It's good. Yeah, I checked it yesterday, but there's push and turn.
Okay. Thank you. Whoa! <laughs> So stressful.
Now I need to do straight, yeah?
Yeah, so push with me.
And
Ay ay ay.
Shaking.
<laughs> normal.
Ay ay.
<laughs>
Now?
Perfect.
You have to help.
<laughs>
You are more than welcome when you come to London. Really, I would love to host you.
Coming up on the window.
Really.
Yes.
I can't give you diamonds or pearls, and I want to take you travel the world,
Başladık.
Yeah, çekiyorum.
but I can love you.
Güzel. Evet, ne yapıyorum? Şimdi ilk başta müzik sistemimizi hazırlıyoruz ve iPad'i hazırlıyoruz. Snickers <laughs> enerji için lazım.
Çünkü önemli.
Sponsorluk mu verseler acaba Snickers?
<laughs> Diyor böyle.
<laughs> Neyse, bol bol. Şimdi
Adam tam teçhizatlı, yemin ediyorum.
tabii canım. Şimdi ritüel şarkımızı açacağız.
Gitme.
<laughs> Hayır, Serdar Ortaç açıyormuş değil mi?
<laughs> Uzak. <laughs> Ufak tefek şey.
Hayır. İstanbul Dubstep'ten bir şarkı.
Oo.
I'll give you all of what I've got. The fancy things, baby, I have not. Just gonna love you. Yeah, I'm gonna love you.
Yola çıktım, arıyorum. Kaybettim kendimi. Ladies and gentlemen, welcome to on board. Evet efendim, şu an botu aldık ve yolculuğa başladık diyebilirim.
Ne?
Evet, gel Zarife. <laughs>
Hello.
Yolculuğumuz başladı.
Şapkamı takayım.
<laughs>
Kaptan diyeceksiniz.
Bundan sonra ona kaptan diyeceksiniz, bana da Miço deyin yani.
<laughs>
Ben kullanacağım ama işte Miço olduk. İşte hayır.
Sen değilsen kaptansın.
Ben kaptan mı oldum? Şapka sen.
O zaman hadi al
Hayır hayır, yok yok, tamam ya. Ladies first. Hayatımda ilk kez bot alalı ilk kez şapka taktım ya. Lan kaç aydır?
Ya. Benim varmış. Çünkü neden? Benim daha bu bot planı yokken bile vardı bu.
Hazır mısın? Hazır.
Evet, bayağı bir havaya girdik çünkü hava güneşli. Bakalım 10 günlük turumuzda bizi neler bekliyor olacak.
10 gün mü? Bir hafta diyelim.
Bir haftada.
Hadi 3 günde 2 günde olsun.
Evet, turumuz yaklaşık olarak 2,5 saatlik trenle varılan bir mesafede. Söylenilene göre 5-10 gün arası sürecek ve 100 tane kapı var.
Yok canım, öyle değil.
100 dedi.
Yani şimdi öyle diyorlar. Ama yani olmayabilir.
Evet, onlar rüya gördü büyük.
O kapılar açık da olabilir.
Tabii açık olabilir.
O kadar korkuyorum ki beni yarı yolda bırakıp <laughs> gidecek diye.
Şimdi evet, tura böyle gülerek başlıyoruz. Bakalım. <laughs>
Devamında neler olacak?
Yok yok. Biz yola çıktığımızı yarı yolda bırakmayız.
Allah Allah.
Evet be.
I'll give you all of what I've got. The fancy things, baby, I have not. Just gonna love you. Yeah.
Evet be.
Rakı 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 alayım ben.
Sen rakı al. Bugüne rakı yakışır.
<laughs>
<laughs> Daha 15 dakikamız var.
No fucking way.
Oha, daha ilk dakika var.
Gördün mü?
Oha.
Çok korktum.
Oha. Neyse, tecrübe. Hadi bakalım. Hadi bakalım Zarife abla. <laughs>
Thank you Rod. Bye bye.
Şu an için müthiş.
Şükür onu ben yapmadım.
Londra'ya vardığımızda bakacağız, sınavı geçersen. <laughs>
Vallahi ne kadar güzel ya.
Şu görseli görmen lazım. Çok iyi ya. Önden bak.
Ay çok yakınım. Ay güzelim ama kız.
Olabildiğince hep ortadan gitmeye çalış. Çünkü bazen bu köşede kum oluyor.
Kum oluyor.
Aynen böyle kum oluyor. Hışt diye alta sürtüyor giderken.
Aa.
Allah'ım şu manzaraya bak ya.
Ama adam bir şey söyleyeyim mi? Bak ilk dediğimde dedi ki biraz uzun yol ama görebileceğin en güzel manzaraları göreceksin dedi.
Evet. Ben o yüzden yes yes yes. Evet, şöyle yağmur. Evet, yağmura koş ya. Woo. Kornaya basacağım, korkma. Brentwood Tunnel 322 metre boyunca şu an bu tünelden geçeceğiz.
Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm. Everyone always keep falling in love again. The fuck's wrong with them? I don't understand. Maybe it Will pass by, someone save me before I pass out. I'm too lonely to be done on my drink at this pace. Yeah.
Hey! <laughs> Hey!
Why am I the only one who's left in the rain with nobody to hold on to?
<laughs>
Ooh. Why am I the only one who's feeling this pain?
Şu anda Lion Boatyard'a yaklaşmış bulunuyoruz. Birmingham'dan saat 6 gibi, yok 5 gibi, saat 5 gibi Birmingham'dan çıktık. Sainsbury'e uğradık. Şimdi de demin tünelden geçtik biliyorsunuz. Ve Lion Boatyard'a doğru gidiyoruz. Yaklaşık olarak bir 20 dakikalık daha yolumuz kaldı. Yani bu manzaralar müthiş. Çakma kaptan şapkam da tam oturmuyor sanki ama olsun. Değişik. Aa, bak pencereleri ne yapmış. Hey, soğuk moğuk girmesin diye koymuş onları. Muazzam. Şöyle bir şey yapmış bak pencerelere. Tahta üstünde duruyor. Böylelikle soğuktan korumuş oluyor. Bravo. Mantıklı. Her neyse.
Hayır ya, bunu koyma, çok kötü.
Bağırma.
Aa, bağırıyorum. Evet arkadaşlar, zaman alacak.
Saat 8'e geçti. Sen nasıl botçusun?
Şimdi burası Londra Center değil tabii ki. Bizi kovmazlarsa inşallah bugün burada konaklayacağız. Heyecanlı, mutlu ve çok sevinçliyim.
İlk turumuz.
Bunu çekiçle yapıyoruz.
Aynen. Push me. <laughs> Şimdi bu yeterince sağlamsa geliyoruz. Halatımızı alıyoruz. Bugün biz kaçta yola çıktık? Saat 5'ten beri büyük ihtimalle yoldayız. Ve Lion Boatyard'a geldik. İşte burası. Aynen. Ve şimdi 3 bölgeden iplerimizi taktık. Son olarak da bunu taktığımızda finito. Yolculuğu bugünlük bitirdik. Gerçekten yoruldum. Gözler mözler kaydı. Zarife şu anda muhteşem yemekler hazırlıyor orada. Bir de tabii ki yorgunluk birası aldım. Yemeği hazır.
Bak.
Hello. Just taking video for now. Good morning. Yeah, we are here for
Water.
water and I need to buy some diesel if it's good for you. I just bought yesterday.
<laughs> Sabah kalktık işte. Turumuzun ikinci günündeyiz. İlk gün dün, yani satın aldığımız gün 3 saatlik bir yol yaptık ve buraya geldik. Burada şimdi suyumuzu, tuvaletimizi ve benzinimizi şey yapıp düzenleyip buradan bütün gün süreceğiz. Yani bugün akşam 8'e kadar seyahat var. Ha bir dakika, bir dakika, burası pardon. Evet, işin en zevksiz kısmı.
Bring your rope up because if that goes in the water, it's going round your prop.
Oh yeah. Kafana dikkat kalkarken.
Oh. All right.
Thank you so much.
Thank you.
Kalkarken kafana dikkat et. Duydun mu?
Duydum.
İyisin.
İyiyim. Öğreniyorum.
Güzel.
I'm really new. I just bought it yesterday.
<laughs>
Yeah, my friend just helping me because I'm really like, you know. I'm going to London. Yeah.
Görüntüyü görmen lazım.
Güzel.
Çin çin.
Alan, oha ne kadar güzel bir köprü.
Ve şu an öndeki kamera da çekiyor.
Heyecanlıyım, mutluyum, çok mutluyum. Her şey bayağı güzel. Pozi sağ olsun.
Süreci anlat. Ne yaptık? Neredeydik? Nereye geldik?
Yani Birmingham'dan buldum ben evimi. Görür görmez aşık oldum.
İşte o dedim. <laughs> Bu kalitede bir şey için uygun mu diyelim acaba?
O yüzden Birmingham'dan aldık. Yani böyle bir botu zaten Londra'da bunu aldığım fiyata almam mümkün değildi.
Çok pahalıya alır.
Ve açıkçası Poyraz gibi bir arkadaşım olduğu için her şey olması gerektiğinden çok daha rahat ve hızlı ilerledi.
Teşekkürler.
Normalde çok
Evet. Şimdi meşhur köprüye geldik. <laughs> Burası araba trafiğini etkiledi. Bak arabalar geçiyor buradan. Trafiği durduracağız. Trafiği durdurması için tren raylarındaki gibi bu böyle öne düşecek. Burada yazıyor.
Aa, var mı orada?
Aynen.
Abi ya, her şeyi o kadar güzel düşünüyorlar ki.
Bakın. Evet. İnecek, sonra bu böyle süreli kalkacak. Bunları zaten onlar bence planlamıştır. Trafiği engelleyeceksin Zarife.
Evet abi, o biraz gergin bir kafa bence.
Farkında mısın? Aynen. Bekle.
My thoughts have never been clearer. I see what you're doing to me now. They lie, they steal, they fooled us. Deep down, I probably knew this. Think I will be holding on to the one thing that I know is stronger. Love is blind and no one's perfect. Platinum seems so shallow, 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 shallow.